Herkese tekrar merhaba. Last of Us adlı oyuna hoş geldiniz. Çok istediniz. Ben dedim çekmeyeceğim oyunu, ben hiç oynayamıyorum böyle. Bok gibiyim dedim. Hala istediğiniz bu ürün işte karşınızda. Bu arada Anıl, sana buradan sesleniyorum.
All right. There's scavengers in the area. Stick close and keep an eye out.
Kardeşim, e-mail'ıma çok şey yapmışsın.
Got it.
Teşekkür ederim bana bir şey önerdiğin için. Özellikle bu kadar az sayıda abonem varken senin böyle bir şey yapman çok hoşuma gitti. Ama niye Last of Us lütfen ya? Başka bir şey bulamıyor musunuz arkadaşlar? Last of Us kadar kötü olduğum bir oyun yok benim ya. Ki zaten normalde oyunlarda da fena değilimdir. Neyse başlayalım bakalım. Baksana bakayım şu silaha, baksana. Tahtayı bantlamışım lan üzerine. Yok böyle bir silah ya. Yani durumu siz düşünün artık gençler. Aldı onu, tamam onu.
Scratch one!
Halletti onu o piç. Özelliği kullanmayı bile oyunu aldıktan 4 hafta sonra falan öğrendim.
I'm wounded!
Ha, aldım, adam aldım. Adam öldürdüm, hem de yumruklarımla öldürdüm. Adam öldürdüm. Adam öldürdüm. Adam öldürdüm. Abi adam öldürdüm. Abi adam öldürdüm. Abi adam öldürdüm. Abi. İlk defa videoda yumrukla bir adam öldürüyorum. Hatta videoda bile değil. İlk defa oyunda abi yumrukla adam öldürüyorum. Abi. Yok istemiyorum bunu ben, yapma. Abi. Az siktir, Ronnie'ne vurdu lan beni.
I'm down!
Neyse. Aldım ama gençler gördünüz, aldım. Kimse Ali Osman, selamünaleyküm buradan. O bizde pompalı varmış lan, ben niye pompalıyı kullanmıyorum?
Finished.
<laughs> Adam aldım, hem de yumrukla aldım anasını satayım ya.
Move out.
Yok böyle bir şey ya.
Fire in the hole!
Abi inanamıyorum. Abi şu an biliyorum size çok anlamsız geliyor bu sevincim ama ben öyle mutluyum ki şu an. Neyse ateşledik lan. Ha. Abi adam öldürdüm. Yani normalde bile zor adam öldürüyorum. Bir de yumrukla öldürdüm ve bu videoyu aldım. Ne kadar şu an var ya, acayip mutluyum gençler. Aa, medkit. Evet yani bu durumdayım şu an ben. Aa, medkit.
Lan ölün lan. Adam tabancayla aldı ya. Yok böyle bir şey. Gençler değiştirebiliyor muyuz? Bende pompalı falan var mı lan? Taktik pompalı. Aha. Aldım mı lan? Aldım aha.
One less straggler to worry about.
Tamam şunu çıkartalım çünkü biliyorsunuz. Önce uzak sonra yakına geçeceksiniz. Yani bence en azından kural budur Battlefield'de falan.
Keep an eye out.
Yani sopa buldum, zopa.
Okay, got it.
Zopa. Tamamdır. Zopa bulduysam oyun bendedir falan. <laughs> Medkit. Gençler adam var orada.
Hunter! Look alive!
Geri zekalı hemen sıkmaya başlıyor. Bu oyun gizlilik oyunu lan.
One less hunter to worry about!
Aldım piçi, ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm lan. Ben öldürdüm. Abi <laughs> ben öldürdüm.
Finished. Move out.
Şu an ne kadar mutluyum ya.
Straggler! Look alive! Target! Got him on the run.
One less straggler to worry about!
Aldım, yine ben aldım. Gene ben aldım. <laughs> Of süperim lan. Gene son vuruşumu hemen yaptım. Bunu ben öldüremem ama ya. Bunu da ben öldürdüm. <laughs> Abi çok mutluyum.
Okay, got it.
Çok mutluyum. Bomba yaptı, bomba. Ve maçta kazanıyoruz abi. Öyle böyle değilim şu an ya.
Straggler!
Ne kadar mutluyum abi. İnanamazsınız yani. Ben zırhımı da tamamdır. Nazi kaskımı da taktım şöyle. Asiktir ya. İkisi de 2'de 2 kaçırdım gençler. Bu kadar kolay mı genç? Siktir siktir siktir, değil değil, tamam abi, değilmiş, tamam abi, değilmiş abi, tamam.
I'm down.
Kurtar lan, kaldır beni, öleceğim. Ölüyorum abi, ölüyorum abi.
I can patch you up.
Bak şurada Rasman. Bak şurada duruyor hemen piç.
Appreciate it.
Can kullanayım ben de ya.
Take point. I gotta patch myself up.
Neyse pompalı iyiymiş ya. İki adam aldım ben ona, değil mi? Vallahi iki adam aldım pompalı. Bu sefer gücüm yok. Bu sefer olmaz. <laughs> Tamam ya pomp. Demek ki abi biz burada Battlefield'ı shotgun'cılar gibi oynayacağız abi demek ki.
Bomb's armed, heads up!
Acaba değiştirsem mi lan? Neyse bırak kalsın. Bak abi şu taramalı tüfek cidden stabilitesi bok gibi.
Down!
Bak abi adam böyle dibine girmediği sürece öldüremiyorsun. Haydi bakalım gençler. Neyse ne craftlayabiliyorum bıçak yok.
Finished.
Bıçak bir boka yaramıyor.
Move out.
Aa kaskımı öldürüyor adam, nazi kaskı. Dur şunu ver. Bu dolu mu lan, dolu. Tamam. Adamlar dışarıda beyler.
Only a few left. Cut them down.
I need some meds, watch my back.
Abi ne çabuk kazandık lan.
Yalnız ben daha hiç teçhizat mechisat toplayamadım abi. Bir de bizim millet aç susuz falan şimdi şeyde. Baba biri sıkıyor ama. Öldürmüş. Ha, son herif. Ben alacağım. Benim hakkım gençler, ben istiyorum.
That's it. Bag him and tag him.
Öldürdüm lan, ben aldım lan.
Send word to command this area's clear.
Ben aldım lan. Son kill'i ben aldım lan ve sonuncu da değilim lan. Helal olsun bana. Kendimi tebrik ediyorum gençler ya. Ya böyle güzel bir oyun sergilemiş olamam ben ya. Şu an yani çok mutluyum, öyle böyle değilim gençler ya. O milleti doyurduk lan. Bir de adam bulduk da. Abi siz nasıl nasılsınız lan? Verdik işte yemeğinizi. Bir bölümde oynayayım mı lan? Süre yeter mi acaba? Hadi hadi oynayayım oynayayım. <laughs> Abi çok mutluyum ya. Yalnız bunları ben niye hiç açamıyorum ya? Neyse ne yapalım. Bizde 34 insan var. 16'sı hasta, 4'e 16'sı aç, 4'ü hasta. Aga biz bugün başlayacak mıyız ya? Abi adam 206 level ya. Ben daha bir level'ım. Bir de level hafta hafta atlanıyor. Ben hiç çözmüş değilim abi olayı o yüzden. Nasıl o kadar şey yapıyorlar ya? Donatım. Abi taktik pompacı cidden şey ya, çok iyi. Bu ne? Ayarlanabilir dürbünlü tüfek ha. İyi aylım ateşi, dürbünlü infilak tüfeği ne lan? Dürbünlü yarı otomatik o. Bu da yarı otomatik sınır tüfeği. Neyse ben taktik pompalıyla biraz daha deneyeyim bari. Nerede oynuyoruz? Üniversite, üniversite. Evet, üniversite güzeldir. 5 dakikada da oyun bitiremeyiz ama deneyeceğiz bakalım. Hayırlısı. Tamam, taktik pompalıyla başlayalım. Olmazsa şeye geçeriz. O infilak tüfeğine geçeriz. O iyi bir şeye benziyor. Üniversite. Böyle mi yazıyor lan üniversite? Neyse. Türkçe zaten iyi değil. Hiç sorgulamayayım. Sınır tüfeği düşman iki. O harika bir orta mesafe sınır tüfeği. Güzel. Birinin arbaletle vurmak o kişinin kan kaybederek ölürken kısa bir süre için. Oo. Biri arbaletle vurmak o kişinin kanamaya tamam biliyoruz onu. Hadi gençler <laughs> başlayalım bakalım.
Hunters were spotted in this area. Stay alert.
Benim adam nasıl abi?
Copy.
Yerli kovboy. Bir de pompa var ya, tam yerli kovboy şu durum.
Gidelim bakalım. Ben de Battlefield'den alışkanlık ya. GTA 5'te FPS'deyken veya bunda üçgene basıyorum silah değiştirmek için. Bir de bunun koşma tuşu çok şey ya, çok garip. Şurada bir şey var. Medkit. Alırım bir dal. Abi bunu ne kadar boktan yere koymuşsunuz ya. Şurada adam gelse ben anasını siker ha. Aslında var ya, bunu en iyi arkadaşlarla oynarsın ha. Bize de şey olan yok ya anasını satayım. Neydi adı lan? Last of Us'ı olan yok ya anasını satayım. Herkes Minecraft almış. Minecraft versiyonunu almış PlayStation'ı. Yalnız bizim ekipten bir fark edemeyen adam var şu an.
That's one down.
Aldım piçi. Aldım piçi. Aldım piçi. Al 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 al. Doldur şu silahı. Mis. Öldürürüm lan herife. Bak bak şurada şurada. İki tane var hem de. Doldur silahı, doldur. Girdiği an tarıyoruz ha. Rost. Lan Batex ne yapıyorsun lan? Aha sıçtı, aha sıçtı, aha sıçtı.
Down one.
Aldım lan yoksa? O medkit. Aha bok yedi. Aha da gitti.
One less hunter to worry about.
Aha da gitti. Ben de gittim. Aha da ben de gittim. Aha ben de gittim. Aldım lan. Aldım piçi. Aldım lan piçi.
Finish. Move out.
Bastır lan Mertcan. Götür oğlum malı ya.
Somebody cover me while I take care of this.
Yerli kovboyumuz etrafı sıkmakla meşgul. Döv döv. Sik amına koyayım sik.
I need a minute.
Aa ama diyorum şey. Zırh.
Okay, got it.
Zırh da bayağı işe yarıyor ya. Beni de kıştan vurmuş bu arada eleman. O ben onu nasıl bu kadar çabuk öldürebildim lan? Adam var gençler, adam var. Yer değiştir. Aldım.
One less straggler to worry about.
Aldım beyler. Kaç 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 kaç. Kork lan benden. Yine ben aldım.
Down.
Okay, I'm here.
Abi ama adam alıyorum lan. Ama öleceğim gençler. Ben şurada bir kendime kanıyorum bu arada galiba. Yok kanı. Evet kanıyorum. Yok lan ben sardım, sağ ol. Bir mermisi var zaten bunun. İkili kistik aldım herhalde şimdi. Abi normalde ben hiç iyi oynayamam ama bu oyunu. Şu an bende bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Take point. I gotta patch myself up.
Yalnız bu oyun bitmeyebilir ha gençler zamanında. Biliyorsunuz 15 dakika sıkıntısı. Ey abi, ne yapayım? Oh siktir. Adamı siktiler lan. Aa gençler bomba. Topla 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 topla. İyi şuna da mermi çıktı. Doldur şunu bir.
I need a minute.
Finish. Watch my back.
Move out. Okay, got it.
Okay, got it. Over there, straggler.
Burada ne craftlayabiliyoruz ki? Ha sis bombası bir boka yaramaz şimdilik.
He's down.
Bak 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 adama bak. Pro'ya bak pro'ya. Haha!
Iced.
Haha! Böyle atarım KS'mi.
No one comes back from that.
Siktir. Aha bu da ben de gittim. Yok. Neyse gençler, bu bölüm benden bu kadar.
Target down.